altı Şubat depremlerinin ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından şehir merkezinde başlatılan Kentsel Tasarım Projesi hızlı bir şekilde ilerliyor. Yeni Kahramanmaraş'ın inşası kapsamında şehir merkezinin tekrar canlandırılması için TOKİ ve Emlak Konut işbirliğiyle hummalı bir çalışma yürütülüyor. Azerbaycan Mahallesi, Hükümet Bulvarı, Trabzon Caddesi, Müftülük Meydanı, Cahit Zarifoğlu Caddesi, Zübeyde Hanım Bulvarı ve altı Şubat deprem felaketinin simgelerinden biri haline gelen Ebrar Sitesi'nin bulunduğu bölgede dört binin üzerinde yaşam alanı ve iş yerinin inşaatı tüm hızıyla devam ediyor. Yapımı büyük ölçüde tamamlanan konut ve iş yerlerinin kısa süre içerisinde hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor. Projelerin taahhüt edilen sürede tamamlanması için çalışmalar gece gündüz sürerken, hak sahiplerinin en kısa sürede konut ve iş yerlerine kavuşmaları için tüm olanaklar seferber ediliyor.